Merhaba çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugünkü dersimizde Atatürk ilke ve inkılaplarından bahsetmeye çalışacağız. Bu ilke ve inkılapların bir milletin muasır medeniyetler seviyesine yükselebilmesi için ne kadar gerekli olduğundan değinmeye çalışacağız. Peki bu derse geçmeden evvel biz geçen hafta neyi işlemiştik? Hatırlayanınız var mı acaba? Evet Ayşe, Kurtuluş Savaşı'ndan ve bunun ve bununla beraber savaştığımız cephelerden bahsetmiştik. Başka? Evet çocuklar, Kenan, Sevr Antlaşması'ndan bahsetmiştik. Teşekkür ederim. Ve dersi kapatmıştık geçen hafta. Peki bu hafta işleyeceğimiz Atatürk ilke ve inkılapları hakkında ne bilgi sahibisiniz? Yani bu ilke ve inkılaplar hangileridir? Bir fikriniz var mı acaba? Yusuf, Cumhuriyetçilik ilkesi. Başka? Ayşe, devletçilik ilkesi. Sinan, evet, laiklik ilkesi. Evet arkadaşlar, bu ilke ve inkılaplar altıya ayrılmaktadır. Bazıları zamanla anayasada girmişlerdir. Peki sizlere bir soru sormak istiyorum öncelikle. Bu ilke ve inkılaplar sizce yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nde gerekli miydi? Ya da eski eski düzenle devam ettirilmesi mi lazımdı? Sizlerin değerli fikirlerini almak istiyorum, düşüncelerini. Evet Ayşe, sen diyorsun ki eski düzenle, saltanatla din ve devlet işlerinin aynı anda yürütülmesiyle beraber yönetilmesinden yanasın. Teşekkür ederim fikrinden dolayı. Başka? Kenan, evet, sen de diyorsun ki Cumhuriyet'in ilan edilmesi elzem olduğunu söylüyorsun. Başka? Yusuf, sen de inkılapların gerekli olduğunu, ülkenin bu zor durumdan ancak yeni inkılaplarla beraber yükselebileceğini söylüyorsun. Teşekkür ederim hepinize fikirlerinizden dolayı. Şimdi bu inkılaplara geçelim. Evet çocuklar, bu inkılaplar, ilke ve inkılaplar Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devletçilik, inkılapçılık, halkçılık ve laiklik olmak üzere alt, altıya ayrılmaktadır. İlk önce Cumhuriyetçilik ilkesinden bahsedelim. Bilindiği gibi Osmanlı İmparatorluğu geçen hafta derslerin, geçen derslerde de anlatmış olduğumuz gibi saltanatla yönetiliyordu. Her, her ne kadar ikinci meşruiyetle beraber padişahın yanında bir meclis olsa da genelde bütün kararları padişah tek başına karar veriyordu. Milli mücadele sonunda Milli mücadele sonunda Cumhuriyet ilan edildikten sonra İlan edildikten sonra ilk icrata geçilen devletin şeklinin cumhuriyet olması ve bununla beraber yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde T B M M'nin açılmasıdır. İlk Cumhuriyet ilkesinin temeli budur. Bunlardan nelerdir başka? Evet çocuklar. Teşekkür ederim Ayşe. Saltanatın kaldırılması. Başka? Nelerdir mesela çocuklar? Yusuf, evet. Çok partili hayata geçilmesi. Evet arkadaşlar. Bazıları ise kadınlara ve seçme seçilme hakkının verilmesi ve halifenin kaldırması Cumhuriyet'in temel Cumhuriyet'in temel ilkelerindendir bunlar. Bu ilkenin karşıtları da vardır mesela. Cumhuriyet'in karşıtları. Bunları sınavda sorabilirim. Dikkatlice dinleyin. Lütfen. Arka sıradakiler. Bu ilke karşıtları monarşi, mutlakiyet, saltanat, totaliter rejim, teokratik rejimdir bunlar. Evet. Siyasal anlamda da T B M'nin açılmasıyla beraber ülke Cumhuriyet, Cumhuriyeti ilan edildi. Cumhuriyeti ilan etti. Şimdi bir diğer ilke, ilkemiz olan milliyetçiliktir. Geçen derslerimizde anlattığımız gibi Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'na yeni ayrılmış ve Anadolu'da yeni bir kurtuluş hareketi başlamış ve bu kurtuluş hareketinin temeli olan, yani ülkeyi, milleti zafere ulaştıran yegane şey milliyetçilik ilkesiydi ve bu milliyetçilik ilkesi olmasaydı Anadolu halkı birlikte tek bir ordu kuramazdı. Bu milliyetçinin, milliyetçilik ilkesinin temellerine olan T B M'nin açılması ve İstiklal Marşı'nın kabulü gerekli olan esaslar arasında yer almaktadır. Bunlara ek ilave olarak da yeni Türk alfabesinin yeni Türk alfabesine geçilmesi, kapitülasyonun kaldırılması, tevhid-i tedrisatın yayılması, yani bu tevhid-i tedrisat, tedrisat dediğimiz şey eğitimin tek bir koldan yönetilmesi, yani günümüzdeki Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurulmasıyla olmuştur. Başta Kabotaj Kanunu, yabancı işletmenin millileştirilmesi, özellikle demiryollarının işletilmesi, Türk Tarihinin Tarih Kurumu kurulması ve Türk Dil Kurumu'nun kurulması milliyetçilik esaslarındandır. Peki bu ilkenin karşıtları nelerdir? Manda ve himaye ve kapitülasyonun kaldırması. Yeni kurulan Cumhuriyet öncelikle bunları reddetmiştir.
Şimdi bir diğer inkılaba geçelim. Devletçilik. Evet çocuklar, sizce bu devletçilik nedir? Neden ilke ve inkılapları arasında yer almaktadır? Bir fikriniz var mı Ayşe? Evet, teşekkür ederim. Ekonomik alanda ne kadar gerekli olduğunu söylüyorsun. Evet çocuklar, devletçilik genelde ekonomik alanda uygulanmıştır. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde meydana gelen Dünya Ekonomik Bunalımından sonra Cumhuriyet beş yıllık kalkınma planı oluşturmuştur. Bu kalkınma planıyla beraber bazı devlet kendi eliyle teşebbüslere girişmiştir. Bunlardan devlet eliyle bankalar kurulması. Nedir çocuklar bu banka kurulması? Hangi bankadır mesela? Evet. Mehmet hangi bankadır? Evet, Sümer Bank bunlardan bir tanesi. Başka? Evet, Ayşe teşekkür ederim. Etibank. Bazı, evet teşekkür ederim. Sinem. Türkiye İş Bankası da bunlardan birileridir. Bunlar devlet eliyle kurulmuş bazı bankalardır. Başka neler kurulmuştur? Sanayi kuruluşları da kurulmuştur. Evet çocuklar. Bazı devletçiliğin temel ilkelerinden olan, yabancıların ellerinde olan e, demir yollarının milli, millileştirilmesi de devletçilik ilkesinin içinde yer almaktadır. Evet çocuklar. Bu ilkenin karşıtları ise ekonomik liberalizm ve ekonomik sosyalizmdir. Çocuklar bakın, bu devletçilik alanında yapılan yenilikleri soracağım. Bu bankalar ve özellikle günümüze kadar gelen bu şeker fabrikalarını sınavda sorarım. Bakın dikkatli dinleyin. Bunlar çok önemli ilkeler. Bir diğer inkılap ise inkılapçılıktır. Evet çocuklar, bu inkılapçılığın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar elzem olduğunu şimdi belirtelim. Bu ilke inkılapçılık bilimin gelişmesinde, yeni fikirlerin, yeni düşüncelerin gelişmesinde inkılapçılık ilkesinin önemli bir yeri vardır. Bu, bu inkılapçılık hareketleriyle beraber her ne kadar gelenekler, gelenek ve göreneklere bağlı kalsak da bilime ve yeniliğe açık olmamız gerekiyor. Bununla beraber inkılapçılık ilkesiyle gerçekleştirebiliriz bunu da. Bu inkılapçılık ilkesini gerçekleştirebilmemiz için modern olmayan uygulamalardan vazgeçmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi bir diğer ilkemiz olan halkçılık ilkesine geçelim. Bu halkçılık ilkesi Evet arkadaşlar çocuklar, bir bilgi sahibiniz var mısınız acaba? Bu halkçılık hakkında ne bir bilgi sahibisiniz? Evet. Muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilmemiz için gerekli olan bir ilkedir bu halkçılık ilkesi. Bu halkçılık ilkesiyle beraber bazı yasalar çıkartıyor Cumhuriyet T B M ile beraber. Bunlardan birisi vergisinin kaldırılması. Bir diğer halkçılık ilkesi, ilkemiz ise soyadı kanunu. Bilindiği gibi Osmanlı Osmanlı İmparatorluğu'nda kişilerin soy isimleri yoktu. Kişi, kişileri, vatandaşları babalarıyla beraber kayıt altına alıyorlardı. Babaların isimleriyle. Bununla beraber soyadı kanunu getirerek bu isim ve soy isimleri düzene koyuldu. Bir diğer bir diğer inkılap hareketi ise kıyafet kanunudur. Bu da yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde gerçekleşmiştir. Diğeri ise özellikle halkı milli dini duygularını oynamasını, milli duygularıyla oynamalarını engellemek amacıyla tekke ve zaviyelerin kapı tekke ve zaviye türbelerin kapatılmasıydı. Bu da otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde kapatıldı. Bir diğer halkçılık ilkesi ise kadınlara seçme seçilme hakkı verilmesi bin dokuz yüz otuz dört tarihinde ilk muhtar, kadın muhtar seçiliyordu o dönemde. Bir diğer modern hareket ise millet, miladi takvim ve hafta tatilinin hafta sonlarına getirilmesiydi. Osmanlı Devleti'nde bu hafta tatili cuma günleri oluyordu. Yeni kurulan Cumhuriyet'le beraber cumartesi ve pazar günleri olmaya başladı. Uluslararası saat ve rakam ölçülere geçildi. Evet, bu ilkenin karşıtları ise kişi ve zümreye ayrıcalık tanınması halkçılık ilkesine karşı, karşıt olanlardı. Bu halkçılık ilkesinin temeli sosyal, sosyal eşitlik, kadınlar erkek eşitliği, eğitimde fırsat eşitliği, insan hakları ve yasalar önünde herkesin eşit olması nedeniyle halkçılık ilkesi önemlidir. Bunların bunu sınavda sorabilirim çocuklar. Dikkat edin halkçılık ilkesine. Bir diğer ilkemiz ise en önemlilerinden bir tanesi laiklik ilkesidir. Bu laiklik ilkesi bin dokuz yüz otuz yedi yılı tarihinde anayasaya madde olarak girmiştir.
Bu laikliğin temel esasları arasında saltanatın kaldırılması, halifenin kaldırılması, medresenin kapatılması, şeriye ve evkafın kaldırılması, tevhid-i tedrisatın yayınlanması, tekke cezaevlerinin kapatılması ve medeni hukukun medeni hukuka geçilmesi bunların prensipleridir laikliğin. Bunlar bir ülke için en önemli adımlardır. Bir milletin gelişebilmesi için, muasır medeniyetleri, ekonomik alanda da gelişebilmesi için gerekli olan adımlardı ve bu adımlar laiklikle beraber atılmıştı. Söylediğim gibi bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde de anayasayı da geçmişti bu laiklik ilkesi. Bu laikliğin temel karşıtları olan, bunu da sınavda sorabilme ihtimali çok yüksek. Not alın çocuklar bunu. Sessiz olun arka sıradakiler. Bakın sesiniz buraya kadar geliyor. Evet, bunlar teokratik devlet anlayışı, ümmet toplumu, halifelik ve dini hukuk laikliğe karşıt olan ilkelerdir. Temel olarak laiklik ilkesi hukuksal alanda yapılan adımlardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Atatürk ilke ve inkılaplarından bahsettik. Bu ilke ve inkılapların ne kadar gerekli olduğundan ve bunların neler olduğundan bahsedip konuyu, konuyu bitirelim. Şimdi sizlere bir kitap önereceğim. Atatürk'ün milli mücadele döneminde yaşadıklarını içinde barındıran bir kitap olan Nutku mutlaka okumanızı, okumanızı tavsiye ediyorum. Ve gelecek hafta bunlarla, bu Nutuk'la ilgili bazı sorular soracağım. Lütfen bu kitabı okuyun. Şimdi bir etkinliğe geçelim çocuklar. Evet, sizleri üç kişilik üç gruba ayrılalım arkadaşlar. üç gruba ayrılalım. Evet çocuklar, gelmek isteyenler ön sıralara gelebilirler. Evet. Evet, yerlerinize geçin şimdi. İlk grup Cumhuriyetçilik ilkesiyle beraber meydana gelen değişiklikleri bir kağıda yazmanızı istiyorum. İkinci grup devletçilik ilkesiyle beraber atılan adımları yazsın. Üçüncü kişilik, üçüncü grup halkçılık ilkesiyle beraber atılan adımları kağıtlara yazmanızı istiyorum. Evet, sizlere süre veriyorum. Bir iki dakika.
Evet, süreniz bitti arkadaşlar. İlk grup, teşekkür ederim. İkinci gruba geçelim. Evet, çok teşekkürler. Üçüncü grup. Evet, teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıcakla kalın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.